Evet herkese merhaba bakın. Beni yiyin lan. Evet herkese merhaba bakın. Aa, bugün Minecraft Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz adamlar. Sezercik.
Arkandayım, koş.
Tamam koşuyorum. Ha, bu arada adamın biri de live stream yapıyormuş galiba. O da öyle bir şeyler yazdı çünkü. Bizimki de offline stream kardeşim. <gasps> Abi ağzıma götüme sıçtı. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum arkadaş. Ben kaçıyorum arkadaş. Arkamda biri varsa ona çok haram olsun. Yokmuş. Sezer ben içerideyim, üst kata üst kata çıktım, bir şeyler yapıyorum. Oh be, gereksiz gereksiz şeyler buldum. Neyse artık oldu kadar.
Allah, iron buldum. Üç tane, üç tane.
Hadi be, ben, ben üst kattayım abi. İstersen gel, burada chestler mesler var.
Ben bahçedeyim, ben bahçedeyim.
Tamam dur. Ben, burada kimse yok ya, burası rahat. Bence gelebilirsin. Hatta birkaç tane chest mest var böyle. Oh, bayağı bir ton şey de buldum. Ben seni davet ediyorum. Invite, invite. Oh, hala bir ton gereksiz şey buluyorum. Diamond kılıç vermediği sürece her şey gereksiz adam. Ha, chest.
Az kalsın ölüyordum.
Dikkat et arkadaş.
Ederim dikkat.
Böyle tenha ten. <gasps> Kötü adam, kötü adam. Taş kılıcı var, taş kılıcı var. Bende tahta balta var. Bayağı iyi yani. Üst katta abidik gubidik yerlerdeyim şu anda. O epic parkur skills'lı yerler var burada. Tam benlik. M L G bitches. Oh. Bir, bir önceki serverdayken ki video olsa çok iyiydi ya. İzleyiciler de vardı ya. Denk gelmişler de hoştu.
Abi ben eve girdim, çıkamıyorum dışarı. <laughs>
Niye abi?
Bilmiyorum. Giremiyorum, çıkamıyorum.
Halli misin abi? <laughs> Niye, niye öyle bir şey yapıyorsun?
Orkun gel çıkar beni.
Abi çok kolaydı seni bulmam zaten.
Abi şey vereyim, koordinat vereyim.
Abi yok artık. Koordinattan mı bulacağım seni?
Abi X.
<laughs> Abi yapma ya, dur. Ben biraz eşya toplayayım geleyim işte. Sen abi dur orada, başkası yoksa ölmeyecek, sen dur yani. Abi ben sana bile set çıkardım şu an.
S
Allah.
Öldüm.
Öldün mü? Vallahi.
Abi sıkıştı siktiler, ne yapayım?
Abi kafan sıkıştı yine değil mi?
Bu arada yani.
Oluyor tabii öyle. Neyse arkadaş, kısmet artık. Bari olduğu kadar. Sen bana yardımcı ol bari. Bir taş kılıcım olsaydı da.
Abi o değil, iki tane diamond'ım vardı.
Hadi be. Bana ölseydin bari. Yabancıya gitti. Tüh. Allah, kötü adam gördüm ben.
Go go go. Bir benim çevreme baksana, adam var mı böyle kesebileceğim sularda?
Bakıyorum. Ee, Yok ya, temiz.
Şurada bir tane var adam ya, ben gördüm biraz önce. Baksana böyle. Şş, kötü adam.
Bakıyorum.
Neredesin? Veya gittiğim yerde ne var benim? Gideyim mi buraya?
Bakıyorum hemen. Chest var abi.
Bayağı işe yarar yani. Adam adam var mı gittiğim yerde?
Yok abi, gözükmüyor.
Yok mu? Geri gideyim.
Yok yok. Abi kule var.
Abi kuleyi gördüm. Ama adam yok dedin sen, o yüzden geri gidiyorum. Kulenin içinde var mı abi adam?
Chest var, chest.
Ha şer.
İki tane. Üç tane, dört tane.
Vallahi mı?
Beş tane. Oha yuh. What the fuck.
<laughs> Tamam gidiyorum, tamam. <laughs> Tamam be. Psikolojik olarak baskı yaptım ona.
Ben psikoloji bölümü okudum. Dört tane chest gördüm şimdi.
Tamam geliyorum. O girişte var bir tane. Peki de bu alınmış mı chestler acaba? Oo, giriştekinde güzel set çıktı.
Abi alt katlarda da var bayağı.
Tamam abi dur, şu kullanmadıklarımı da atayım da yer kaplamasın boş. Bakayım başka ne var. Aa, altın elma, altın elma. Yeah. Altın elmayı seviyorum. Şimdi önce alt katlara bakalım, sonra üst katlara çıkalım. Heh, şurada bir tane var. De bunlar çörmüşler sanırım. Üst katlara mı bakaydık?
Abi yalnız ikidir seni altta hep geçiyorum. Çok kötü.
Oh. Kaç kişi var ki abi? Çok insan yok ya.
beş on kişi falan vardı işte.
Oh, diamond buldum bir tane. Bu güzel. Bir tane de demir altlık buldum. Şu gereksiz şeyleri şu chest'in birine koyayım ben. Flint'i ne yapacağım mesela? Elime güzel bir şey olaydı iyiydi bak.
Maşallah kardeşim yakıyorsun hani.
Yakıyoruz hani. Chest nerede var kız baksana.
Aşağı katlarda.
Tam üstlerde de var, üste çıkmadım da.
Abi bak. Aşağı kata in. Merdiven altında chest var. Arkana, arkana bak, arkana bak.
Merdiven altında. Ha gördüm. Oo.
Tamam. O zaman şimdi üste çıkacağım. Burada var mı başka chest?
Yok, yukarı çık. En yukarı.
Yukarı çıkıyorum. Tamam. Haydi Allah bismillah. Yarım saate çıkarız herhalde arkadaşlar. Bu şeyler, merdivenler marble'dan mı? Niye beyaz?
Evet.
Ha.
Quartz, quartz.
Quartz demek. Abi şey, miselyum diye bir dalga var ya.
Evet.
Onu nasıl yapıyoruz? Ya o toprakta duruyor öyle. Nasıl onu ben miselyum elde ediyorum ondan?
Ee, bilmiyorum.
Bayağı yardımcı oldu, sağ ol.
Abi, abi benim tek bilgim yok ki.
<laughs> Abi şey işte ben de Sky'den oynuyorum da orada var. Tekkit'te değil galiba, normalde hatta miselyum. Abi end portal buldum. Lazım olur mu? Üst katlarda vasıflı bir şey yok pek ya.
Yukarı çık yukarı.
Çıkıyorum çıkıyorum. Chest buldum da yukarıda kıçım gibi şey koymuşlar. İçine aa bu ne ya? Almasam daha iyi arkadaş. Bak ya en üste çıktım, bok gibi şeyler koymuşlar.
Orkun üst kata çık, üst kata.
Abi üstteyim zaten. Başka bir üst yok.
LOL.
Bir bana mı takılıyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor. Hallendi oyun.
Çarp. Çarpılıyorsun.
Niye hallendim ben? Ulan kıpırdayamıyor. Sezer. Hallendim, bir şey oluyor. Heh.
Abi düzelt.
İzleyicilerden biri falan takıldı.
Kılıç seni korumaya aldı abi.
Olabilir abi. Abi vallahi oluyor bak, şu an çok sinirim bozuldu. Adamlar nerede bu arada? Ve benim hala tahta kılıcım var abi. Biri gelse sıçacak ağzıma iki saniyede.
Bazılarına kılıç yok.
Ha iyi o zaman.
Bir adam çok ama elinde tüyü var.
O bayağı iyiymiş o. Abi ben
Biri kapıya sıkışmış.
şey ne kadar sürüyor? Şu altın elmanın süresi ne kadar?
on saniye filan.
O, o zaman fight'tan önce basmak lazım onu da. Ben kıpırdayamıyorum. Niye, nedenini de anlamadım. Lagım da yok hiç.
Abi yan tuşun takılmış. Sağ klik düzeltti.
Nasıl? Aa düzeldi. Nasıl takılmış ya? Öyle mi oluyor?
Korumadaydın abi, kılıcını tutmuşsun.
Aa ben de öyle görünmüyordu. Lol. O zaman ben şuradan en aşağı inip oradan yardırayım. Gerçi üste çıkıp aşağı insem daha iyiymiş. Aşağı çıkıp üste çıkıp bir daha aşağı inmek yerine. <laughs> Bayağı mantıklıymış.
Beynim yandı şu an.
<laughs>
Çok devrik bir cümle kurdun.
Yo hiç devrik değildi şimdi. Videodan dinle bir daha abi. Hiç devrik değildi. Gayet normal bir cümleydi yani.
Ay halli bir yer buldum yine. Ay yine mi yukarı çıkıyoruz? Benim yakınlarımda var mı biri, bakar mısın abi?
Yakında yok daha birine Diamond Sword buldum.
Oo.
Beni öldüren adam. G G.
Diamond Sword mu? Bende bir tane diamond, iki tane çubuk, bir tane iron, bir tane alt, üç tane altın var da. Bir diamond bulursam işler çok değişir arkadaş. Oo, buradan suya atlayayım mı la?
Şu an seni takip etmiyorum, bir dakika.
<gasps> Besmele. Atladım. Ha, chest. Zaten gece olur şimdi, chestler yenilenir de. Sen benim buralarda adamlar nerelerdedir falan, ben nereye gideyim, ben ne yapayım, bir onu bana açıklarsan hoş olur.
Abi sen buradan çıkana kadar maç biter.
Ne?
Sen buradan çıkana kadar maç biter.
Vallahi çok mu uzağım olaylara?
Olaylar uzak değil abi, yukarı çıkana kadar maç biter işte. Çok uzun yukarısı.
Ha, millet yukarıda mı?
Evet.
Niye yukarıda ya? Aşağı insinler. Tepe atın. Niye? Şurada küçük bir ev gibi bir yer buldum. Ha, şurada bir dağımsı bir yer var. Oraya çıkarım orada. Hadi şurada bir şöyle bir tane diamond bulayım. Sonra bir diamond sword'u çakayım. Bir de kendime bir iron set dizeyim. G G V P. Bence çok güzel olur. Adamlar ne durumda?
Abi Diamond Sword adam yeter bence.
O yaşıyor. Hala. Tüh. Ay. Evet abi, burada da chestlerden bayağı güzel şeyler çıkıyor. Mesela biraz önce olta gördüm. Bayağı iyiydi.
Bir tane server vardı. Enchantlı olta vardı abi. altmış vuruyordu, tek atıyordu.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
Niye abi? Niye olta atmış şuraya?
Eşeğin.
Ha. Peki o zaman. <laughs> Çıkamadım zaten. Ha, chest buldum. Ay. Uuu, taş kılıç sonunda abi terfi ettik. Altın kılıç çok sikindire kuruyor değil mi? Abi altın amacı ne ya? Altın çok dandik bir şey. Ne anladım ben altından? Taş balta buldum, o da bayağı güzel oluyor. Lay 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 lay.
Ha, tavuk buldum.
Nerede lan?
Şurada yerde var bir tane. Hmm, chest var şurada bir tane saklamışlar. Şuradan yukarı çıkan yol var mı acaba ya?
Çok gizli vallahi, acayip gizli.
Bayağı aynen.
Ölümcül yani.
Aa, achievement aldım lan. yirmi beş tane chest açmışım oyunda. <laughs> Vallahi achievement verdi aşağıda. <laughs> İlk defa gördüm oyunda achievement. Çok ilginç.
Profesyonel looter.
Vallahi fenayım akıyorum.
Kaldı.
Sıkıştım. Abi buradan çıkacak yer yok. Çok sinir oluyorum şöyle olunca ya. Ay ana satayım.
Aa, chest'e tekrar git, chest'e tekrar git.
Yenilendi mi?
Evet.
Sponsorlar mı yenilemiş? Niye sponsorlar şey yapıyor? Oo, bir tane daha taş kılıç çıktı. Bayağı güzel oldu.
Çift yap, çift el yap, çift el.
Nasıl ya?
Yap sen.
<laughs> Yok lan öyle bir şey. Kandırma beni. Abi ben buradan yukarı nasıl çıkacağım onu bilmiyorum yalnız. Beceremedim. Buraya gelmemiştim galiba. Bayağı güzel şeyler çıkıyor hala chest'ten yalnız.
Şu an çok merak ettim neler çıktığını.
Hmm. Bilmiyorum, dandirik bir şeyler de hatırlamıyorum. Abi peki hangi chest'ten iyi şey, hangi chest'ten kötü şey çıkıyor ve neden?
Eşeğin.
Peki ya. Tamam ya. Hala vasıflı bir şeyler bulamadım. Ayol.
Bir tane adam Iron set full. Eline diamond sword çekmiş.
Selam söylesene adamım bana. Okuyamıyor galiba ya. Heh, buldum galiba sonunda çıkacak yer. Çıkıyorum bir saattir.
Bir tane adam da full iron set kaskı altından. Eline diamond sword var.
Of, bayağı hoş.
Biri hala kapıdan çıkmaya çalışıyor.
Ben de hala yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Bir de monofonik diye bir tane nob var.
Aynen sorma ya, report.
Yeteneksiz oyuncu.
Unskilled player. Ben üç saat oldu çıkamadım arkadaş. Ne yermiş anasını satayım. Gerçek daha olsa çıkmıştım. Allah Allah. Beynim kamıştı beynim. Ha. Olmadı. Ay. Ne oldu ya? Oğlum çıkacak yer yok la burada. Yüzdüm yüzdüm ucundayım abi. Şu an kuyruğundayım ve çıkamıyorum.
Orkun aşağı in abi.
Ha?
Şu iki kat aşağı in.
Buradan.
Evet. Hayır. Merdiven olarak. Bir dakika kayboldum. Bura nere?
Ne yapıyorsun ya la?
Bir dakika. Bir dakika bekle.
Bekliyorum.
Tamam bak şimdi. Bir kat aşağı in.
Buradan.
Yok abi oradan atlama.
Buradan.
Heh. Bir kere daha in. Bak orada sandstone var, oraya çık.
E.
Şimdi bir in, in biraz daha. Şimdi oraya çık.
E. Aa, aa. Şükür, şükürler. Herifler nerede şimdi abi? Bana böyle az güçlü bir herif söylesene.
Abi hepsi güçlü, biri de eve sıkışmış işte. O kesin çıktı şimdi.
Hepsi güçlü mü? Hepsinde taş kılıçtan iyi şey mi var?
Diamond var abi hepsinde.
Hepsinde.
Aynen.
E ne anladım ben bu işten? Neyse altmış saniye sonra deathmatch var. Belki birbirlerini falan döverler. Bir tane diamond, bir tane de crafting table bulsam bence güzel olur. Çok adil. altmış saniye sonra evet üç kişi kaldık. Başlıyor yalnız şey. Kapışma. Altı şeyi ne zaman yiyeyim? Altın elmayı ne zaman yiyeyim?
Ölecek, ölmeye yakın. Ya da kombattan önce.
Tamam, combat'tan önce.
Abi kürek, kürek kılıçtan güçlü.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim.
<laughs> Kim kandırıyorsun ya?
Ciddiyim lan.
Ya git yemedim.
Abi şaka yapıyorsun.
Vallahi mı?
Abi ciddiyim.
Oğlum bak ölürsem senin yüzünden ama kavga çıkar. Abi
Yok abi ciddiyim. Bak istersen damage'lere bak.
ama şey mi bu? Ha bu. Evet demir kürek bu. üç vuruyor. Lan kılıca beş vuruyor diyor. Yazıyor üstünde.
He öyle tamam o zaman.
Allah Allah kandırıyor bir de. Oh diamond. Diğeri nerede? Adamın.
Adam ciddi ya. Ben, ben kaçıyorum ki. Bir de kaçma yeri de yok burada. Gerçi kaçmıyorsun. Git kötü adam. Git. Allah Allah. Bırak eşya meşya alayım bari. Şş. Eşya meşya ver ya. Ayıp ediyorsun ha. Bence eşya versin bana.
Abi gitti hemen. Abi.
Abi ayıp ediyorsun ha. Kötü adam bu. Bence report. Bak ok atıyor bir de. Ya gider misin? Allah Allah. Git kötü adam.
Abi şaka yapıyorsun.
Report abi report. E git. Git vuruyor bir de elinde diamond kılıcıyla pişmiş geldi. Al sana diamond. İstediğin diamond mı? Al sana diamond. Al sana diamond. Diamond görmüş. Diamond'dan gözü dönmüş adamın. <laughs> Allah.